Biraz derin uyku. Anestezi için bir aile rehberi. Bugün ameliyat olmak için hastaneye gidiyorum. Benim gibi ameliyat olacak birçok çocuğun olduğu bir koğuşta olacağım.
Daha önce hiç ameliyat olmadığım için gergin hissediyorum.
Uyandırmadan önce, uh, içmeme izin yok. Uh, hiçbir fikrim yok.
Ameliyatınızdan altı saat önce hiçbir şey yiyip içmenize izin verilmiyor.
Birazcık açım ama hmm, o kadar da kötü değilim.
Muhtemelen burada biraz kalacağız. Bu yüzden oynamak için birkaç şey getirdim. Buradayken ellerine sihirli krem sürecek hemşireyle tanışacaksın.
İşte böyle sıkıyoruz ve işte özel yapışkan gözler geliyor.
Bu elinizi çok uyuşturan krem. Parmaklarımı biraz hissedebiliyorum ama kremin olduğu yeri pek hissedemiyorum.
yüz on dört santimetre.
Doktorlar size tam olarak doğru miktarda ilaç verebilmek için boyunuzu ve kilonuzu ölçecekler.
yirmi dört harika. Merhaba, ben Judith'im. Ben anestezi uzmanıyım. Merhaba.
Kendi kişisel anestezi doktorunuz da gelip merhaba diyecek.
Bugün ne yapılacağını biliyor musun?
Anestezi altındayken beni dikkatlice kontrol edecek ve bakacak.
Herhangi bir alerjiniz olup olmadığını bilmek isteyecekler.
Güneş kremi, gine domuzları, polen, yumurta ve süt ürünleri.
Cerrahınız ziyaret edecek ve operasyonunuz hakkında sizinle konuşacak.
Nasılsınız? Sadece küçük bir işaret koyacağım.
Doğru yerde ameliyat yaptığından emin olmak için üzerinize keçeli kalemle çizebilir.
Tamam. Bu sadece küçük bir dövme gibi.
Koğuştaki tüm insanlar bir listede ve sıranızı beklemeniz gerekiyor.
Merhaba, koğuş otuz altı.
Sıram gelene kadar biraz zaman var. Bu yüzden oyun odasına gideceğim.
İşte gidiyoruz. Köşeyi dönüyoruz.
Sıra size geldiğinde hemşire gelip sizi anestezi odasına götürecek.
Tamam, her şey yolunda mı? Hala doğru kişi olduğunuzu kontrol etmemiz gerekiyor.
Daha önce tanıştığınız anestezistiniz burada sizi bekliyor olacak. Elinize küçük bir düğme koyacak
Ellerim bu kremden dolayı uyuşmuş olduğu için acımayacak.
İşte buradayız.
ve sizi hızlıca uyutmak için tam doğru miktarda ilaç verecek.
İçeri giriyor.
Bu anestezik dediler ve sonra başka bir şey hatırlamıyorum.
Şimdi daha önce seninle konuşurken özel bir maskeden bahsettiğimi hatırlıyor musun?
Eğer iğnelerden çok korkuyorsan ya da ellerin yeterince büyük değilse, anestezist özel bir anestezi maskesiyle uyumana yardımcı olabilir.
Tamam. Bu maskeyi nazikçe burnunun ve ağzının üzerine tut.
Birkaç dakika sürer.
Vay.
Ve yapman gereken tek şey
Güzel derin nefesler al.
nefes almak.
İçeri ve dışarı.
Ve nefes ver.
İçeri dışarı.
Ve nefes al.
Harika gidiyorsun.
Evet.
Sanırım oldukça iyi gidiyoruz.
Annen ya da baban bir süreliğine odadan çıkacak ama uzak olmayacaklar. Ameliyat sırasında anestezistiniz sizinle birlikte olacak, uyuduğunuzdan ve rahat olduğunuzdan emin olacak. Anestezi sizi uyumaya devam ettirecek ve ilaç herhangi bir şey hissetmenizi engelleyecek. Anestezistiniz nefesinizi, nabzınızı, kan basıncınızı, vücut sıcaklığınızı izliyor ve dinliyor ve hatta vücudunuzda ne kadar oksijen olduğunu kontrol ediyor. Eğer bir şeye ihtiyacınız olursa bunu almanızı sağlayacaklar. Çünkü sanırım, çünkü sanırım uyuduğum için hiçbir şey hissetmedim. Ameliyattan sonra iyileşme odasına götürüleceksiniz. Bir iyileşme hemşiresi uyanana kadar sizinle birlikte olacak. Eğer yorgunsanız bu bazen biraz zaman alabilir.
Merhaba ben. Ama her zaman değil. İyileşme odasında uyanıyorum, her şey tamamen yolunda. Tamam tatlım.
Bazen ilk uyandığınızda biraz garip hissedebilirsiniz çünkü baktığınızda her şey biraz bulanık olabilir. Nerede olduğumu bilmiyordum. Ama sonra nerede olduğumu anladım. Sabah uyanıyormuşum gibi hissettim. İyileşme hemşiresi sizin iyi olduğunuzdan emin olacak ve çok yakında anneniz veya babanız gelip sizi tekrar servise götürecek. Hemşireniz nasıl olduğunuzu soracak ve iyi hissettiğinizde size içecek ve yiyecek getirecek.
Bal sandviç, biraz portakal ve çikolatayla bir şeyler yedim.
Anestezi uzmanınız ve cerrahınız gelip iyi olduğunuzu kontrol edecek.
Nasıl hissediyorsun?
Her şey yolunda. Evet. Çok teşekkür ederim.
Ve hazır olduğunda hemşire gelip eve gitme zamanının geldiğini söyleyecek.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Biraz endişeliydin, değil mi?
Evet. Ama sonunda her şey yolundaydı.